Selamlar, sevgiler, saygılar kıymetli dostlar, kıymetli arkadaşlar. Sizlere bu videomda flota fermuar takmayı göstereceğim. Fermuarı takmadan önce böyle bir santim açıktan arkadaşlar, iki parmak açıktan geçeceğiz. Şuradaki demir sibobun üstünden zikzağımızı atacağız. Yarım santim üstünden. Şöyle bir hizadan geleceğiz. Alttaki demir sibobu yarım santim geçiyoruz. Zikzağımızı atıyoruz arkadaşlar. Çıtımızı aksi yönden attık. Tam fermuarın dibine yanaştırsak iyi olur. Şimdi çeviriyoruz. Evet. Şimdi karşılığını üstüne koyuyoruz arkadaşlar. İkisi bir olacak şekilde bakın elinizden şurayı şurayı hissedeceğiz. Şu fermuarın dibine kadar geleceğiz. Biliyoruz. Bakıyoruz fermuarımıza. Demir sibobu da göz önünde bulundurarak dönüşümüzü yapıyoruz arkadaşlar. Buradan buraya kadar geldik. Fermuarımızı yukarı çekiyoruz. Takılmasın diye. Şimdi bu demir sibobun zaten şu katladığımız yerin üstünden geçeceğiz ki o içeride kalsın. Geldik. Dönüşümüzü yaptık. Evet arkadaşlar. Fermuarımız hazır. Gördüğünüz gibi.
Özellikle eşofmanlarda bu tarz fermuarlar çok kullanılır. Mont kollarında, montlarda, her yerde bu fermuar tarzını kullanabilirsiniz. Üstüne dönüyoruz. Güzel bir şekilde. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Olayımız budur. İçine cep astarı takabilirsiniz isterseniz. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Daha iyi videolarda görüşmek dileğiyle.